Merhaba arkadaşlar. Altıneller Okulları Mehmet Ali Halme ben. İnkılaplar ünitesinde ikinci bölümle devam edeceğiz. Eğitim alanındaki inkılaplar kısmında kalmıştık. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu işlemiştik bir önceki videomuzda. Şimdi ise eğitim alanındaki kısımlar, kaldığımız kısımlardan devam edeceğiz. Yeni Türk harflerinin kabulü başlığımız var. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilecek. Bilgi, kültür ve eğitim tabana yaymak için, okuma yazmayı kolaylaştırmak adına e, yeni Türk harfleri kabul edilecek arkadaşlar. Okur yazar oranını yükseltmek, Batı ile olan ilişkilerimizi kolaylaştırmak, e, çağdaş öğretim ve eğitimi gerçekleşmesini sağlamak için e, yeni Türk harflerinin kabulü e, isteniyor. E, Yeni Türk harfleriyle birlikte bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında e, inkılap gerçekleşmiş olacak. Yeni Türk harfleriyle birlikte e, Arap harfleri tamamen terk edilecek, e, Latin harfleri e, kabul edilecek arkadaşlar. E, Yeni Türk alfabesi ile birlikte ya da yeni Türk harfleriyle birlikte e, okur yazar oranını arttırmak amaçlanacak. Okur yazar oranını e, arttırmak e, amaçlanmış olacak bu süreç içerisinde. Yeni Türk harflerinin kabulü doğrudan hangi Atatürk ilkesine girer diye e, bakacak olduğumuzda doğrudan inkılapçılık ilkesine girecek arkadaşlar. E, bu inkılabımız İnkılapçılık ilkesiyle doğrudan ilişkilendirdiğimiz bir inkılap olacak e, bu süreç içerisinde. Yeni Türk harflerinin kabulünden sonraki süreçte ise e, okuma yazma seferberliği başlatılacak. E, okuma yazma bilmeyenlere e, yine bu alanda bir e, millet mektepleri açılmış olacak bir yıl sonra. Millet mekteplerinin açılmış olması ise doğrudan e, milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. E, özür dilerim, milliyetçilik ilkesiyle değil, millet mekteplerinin açılmış olması doğrudan e, halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Halkın yararına, halkın menfaatine bir inkılap olduğu için halkçılık ilkesiyle alakalı olmuş olacak arkadaşlar. Millet mektepleri. Yine burada Mustafa Kemal'e, Atatürk'e baş öğretmen sıfatı da verilmiş olacak bu süreçte. Eğitim alanındaki diğer gelişmeler, Cumhuriyet dönemindeki sanat enstitüleri açılacak, ticaret okulları, işte akşam sanat okulları gibi. Yüksek öğretim alanında ilk hukuk fakültesi, ilk eğitim fakültesi bu dönemde açılmış olacak önemli gelişmelerden bir tanesi. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi yine bu dönemde açılmış olacak Cumhuriyet tarihinde arkadaşlar.
Eğitim alanındaki inkılaplardan bir diğeri Türk Tarih Kurumu'nun kurulması olacak. on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir yılında. Neden Türk Tarih Kurumu kurulması isteniyor? Amaç ne? Milli bir tarih anlayışı, milli bir geçmişi ortaya koymak maksadıyla Türk Tarih Kurumu kurulmuştur. Eskiden nasıl bir tarih anlayışı vardı? Ümmetçi bir tarih anlayışı vardı. E, tamamen İslam tarihiyle e, örtüşen bir e, tarih anlayışıydı. Ama Mustafa Kemal diyor ki bizim e, köklerimiz e, sadece İslamiyet'i kabul ettikten sonraki süreçte değil, e, Orta Asya'ya bin yıl, iki bin yıl gerisine kadar dayanmakta. E, bunu komple e, kucaklayan bir tarih anlayışı oluşsun isteniyor ve bu amaçla Türk Tarih Kurumu kuruluyor. Tabii ki burada bir de Batılıların e, Türkler sarı ırktır, barbardır, medeniyeti yoktur e, tarzında kara propaganda yapıyorlar. Bundan da kurtulmak için e, Türklerin e, geçmişinin çok eskilere dayandığını ve kadim kültür ve medeniyet inşa ettiğini ortaya koymak için de Türk Tarih Kurumu kurulmuştur. Doğrudan hangi Atatürk ilkesine girecektir diye sorduğumda e, doğrudan milliyetçilik ilkesine girmiş olacak Türk Tarih Kurumu arkadaşlar. Yine Türk Tarih Kurumu'ndan hemen sonraki süreçte ise bir yıl sonra e, Türk Dil Kurumu'nun kurulması e, süreci başlıyor. E, neden? Türk dilinin e, gelişimini sağlamak, Türkçe içerisinde çokça bulunan Arapça ve Farsça e, tamlamalardan kurtarmak, e, Türkçenin zenginliğini ortaya koymak, e, halk dilindeki kelimeleri e, derlenmesini sağlamak amacıyla e, Türk Dil Kurumu kurulmuştur. E, arı sade bir dil ortaya koymak isteniyor. E, Türk Dil Kurumu'nun oluşturulmuş olması ya da bu kurumun açılmış olması doğrudan yine milliyetçilik ilkesiyle alakalı olmuş olacak bu süreçte arkadaşlar. Toplumsal hayatın düzenlenmesiyle ilgili bir takım inkılaplarımız var bu süreçte. otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş yılındaki tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması olayı var. Bunlar artık amacından çıkmış, Osmanlı'nın ilk dönemlerindeki gibi toplumsal hayatı canlı tutan, eğitim veren kurumlar olmaktan ziyade daha çok rejim karşıtı bir hal haline gelmiş yapılar olmuşlar. Ve dini kullanarak halkın bir takım manevi duygularını yine kullanarak isyanlara çıkmasında da başrol oynuyordu bu kurumlar. Bu dönemde tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasına karar verilmiş oluyor. Din ve topluma ayırdığı için ya da dini duygular kullanarak toplumun yanlış yönlendirilmesi engellendiği için doğrudan laiklik ilkesiyle alakalı olmuş olacak arkadaşlar.
Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması ile ilgili kanun çıkarken aynı anda dini lakap ve ünvanların da kaldırılmasına karar veriliyor. Şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik, müritlik gibi. E yine e, bu dini terim ve ünvanların kaldırılmış olması doğrudan laiklik ilkesiyle alakalı olmuş olacak bu süreçte. Kıyafetle ilgili bir takım değişiklikler var. E, topluma modern bir görüntü, çağdaş bir e, hal e, almasını sağlamak için, batıya entegre olmasını e, sağlamak için, sadece zihinlerde değil görünüş olarak da batılılaşmasını sağlamak için e, toplumsal alanda bir takım kılık kıyafetle ilgili e, inkılaplar gerçekleştiriliyor. E, Mustafa Kemal ilk defa yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte e, şapka giyilmesi hakkında kanunun çıkartılmasına öncülük ediyor. Ve ilk defa Kastamonu gezisinde de kendisi şapka giymiştir, halka benimsetmek amacıyla. E, bu kanunun yapılması, çıkartılması, şapka giyilmesinin e, hakkında inkılabın gerçekleştirilmiş olması doğrudan inkılapçılık ilkesiyle alakalı olmuş olacak bu süreçte arkadaşlar. İlkeler konusunu işlerken hatırlarsanız hep değinmiştim size. Çağdaşlaşmaktan, batılılaşmaktan, modernleşmekten, batıya entegre olmaktan bahsedilen her konu, her inkılap, her gelişme ya da her paragraf doğrudan inkılapçılık ilkesiyle alakalı olmuş olacak. Bu kanun çıktığında yalnız e, din adamları ile ilgili de bir düzenleme yapılıyor. E, din adamlarının gündelik hayatta dini kıyafetleriyle giy- giymesi ve bu gündelik kıyafetlerle toplum içerisinde dolaşması yasaklanmıştır. Sadece e, dini liderler, temsilcilere böyle bir hak tanınmıştır. İşte Diyanet İşleri Başkanı, e, Fener Rum Patrikhanesi Başkanı gibi ya da işte Ermeni Kilisesi Başkanı gibi kişiler e, bu kıyafetleri giyebilir. Onun dışındaki normal memurların gündelik hayatta bu kıyafetleri giymesi yasaklanmıştır ve böylece e, din ve toplum ayrılması sağlandığı için e, laiklik ilkesiyle alakalı bir gelişme olacak e, bu kanun arkadaşlar. Yine toplum ve ekonomik, sosyal hayatla ilgili yapılan bir takım e, yenilikler var. bin dokuz yüz yirmi beş yılında miladi takvimin kabul edilmesi, e, milletler arası saat sistemi, rakamların yine milletler arası rakamların kabul edilmesi, e, metrik sistemi diye geçer bazı kaynaklarda. E, Batı'nın kullandığı metre, kilo gibi ağırlık, uzunluk ölçü birimlerinin kabul edilmesi veya hafta tatilinin e, Batı'da olduğu gibi e, bizde de pazar gününe alınmış olması. Bunların hepsi Batı'ya entegre olmayı amaçladığı için Batı'yla ticari, ekonomik, siyasi, kültürel hayatı yakınlaşmasını, uyumlu olmasını sağlamayı amaçladığı için, batılılaşmayı amaçladığı için bunların hepsi doğrudan doğrudan hepsi inkılapçılık ilkesiyle alakalı olmuş olacak bu süreçte arkadaşlar.
Yine toplumsal hayattaki önemli kanunlardan, inkılaplardan bir tanesi e, soyadı kanununun kabulü. E, daha önce Osmanlı toplumunda lakap ve ünvanlar vardı. E, bu lakap ve ünvanların bir kısmı üstünlük belirtiyor, bir kısmı e, küçük düşürücü ünvanlardı. E, İşte toplumu bu üstünlük belirten, küçük düşüren ünvanlardan kurtarmak, eşit bir toplum haline getirmek için, devlet dairelerindeki kargaşalığı gidermek için bin dokuz yüz otuz dört yılında yirmi bir Haziran gününde soyadı kanunu çıkartılmış. Herkesin Türkçe olması şartıyla, ahlaka uygun olması şartıyla birer soyadı almasına karar verilmiştir. Toplumsal anlamda eşitliği sağladığı için bu kanun, toplumdaki birlik beraberliği güçlendirdiği için doğrudan Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle alakalı olmuş olacak bu süreçte arkadaşlar. Yine bu kanunla birlikte, bu kanunla birlikte bütün o üstünlük belirten ünvanlar da kaldırılmıştır. Yine bu da halkçılık ilkesiyle alakalı bir gelişme olarak karşımıza çıkmaktadır bu süreçte. Ha, bu da bu arada soyadı kanunuyla birlikte Mustafa Kemal'e meclis tarafından Atatürk soyadı verilmiştir bin dokuz yüz otuz dört yılında. Ekonomik alanda bir takım yapmış olduğumuz yenilikler var. Devlet savaştan çıktığı için ekonomik olarak çok zor durumdaydık. Bütün ekonomik argümanlarımız, işletmelerimiz zarar görmüş durumdaydı. Önümüzde çok büyük bir Kurtuluş Savaşı süreci vardı. Savaştan sonraki süreçte ekonomiyi canlandırmak, modern, planlı bir ekonomik hayatı ortaya koymak için İzmir'de bir İktisat Kongresi düzenlenmesine karar verildi. on yedi Şubat dört Mart arasında bin dokuz yüz yirmi üç yılında gerçekleşti. Kongrede alınan kararlar, bu kararların hepsine genel olarak misak-ı iktisadi kararları dendi. Yani devlet ekonomik bağımsızlık yemini etti bu kararlarla birlikte. Bu misak-ı iktisadi kararları başlık olarak karşımıza çıkacak olursa ekonomik bağımsızlığı amaçladığı için doğrudan milliyetçilik ilkesiyle de alakalı olmuş olacak arkadaşlar. Bu misak-ı iktisadi kararları içerisinde işte ne var? Ham maddesi yurt içerisinde olan e, alanlarda fabrikalar kurulacak. Milliyetçiliktir. İşte temel tüketim malları Türkiye'de üretilecek. Milliyetçiliktir. E, küçük e, imalattan fabrikalara geçilecek. E, işte bu çalışma çalışanlara sendikal haklar verilecek. Doğrudan halkçılık ilkesiyle alakalıdır mesela bu süreçte. Yani burada belirtmek istediğim olay şu. Eğer e, misak-ı iktisadi ile ilgili e, ya da İzmir İktisat Kongresi ile ilgili doğrudan misak-ı iktisadi kararları diye verecek olursa milliyetçilik ilkesi.
Eğer maddelerine girecek olursa burada e, oradaki yorumu artık siz yapacaksınız. Eğer e, bağımsızlıktan, e, Türk malı kullanmaktan, ham maddesi yurt içerisinde olan mallardan bahsediyorsa e, ya da fabrikalar, milli fabrikalar kurmaktan bahsediyorsa milliyetçilik, e, buradaki sendikal haklardan, halkın yararına olan, olan bir takım şeylerden bahsediyorsa e, halkçılık ilkesiyle alakalı olmuş olacak bu gelişmeler arkadaşlar. Ee, yine bu dönemde sanayi ve maden e, e, bankası kurulacak. Amaç e, buradaki işte e, işletmeleri desteklemek, onlara kredi vermek maksadıyla. Ancak e, tüm bu yapılan e, çalışmalar yeterli görülmediği için bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Teşviki Sanayi Kanunu çıkartılarak e, halka fabrikalar, iş yerleri, iş sahaları kurması için e, teşvik eden bir kanun paketi çıkartılmıştır. E, işte bu kanunla öz-, özel teşebbüse ucuz arazi, işte kazanç vergisinden muafiyet, e, nakliye indirimi gibi, bina edinme gibi veya işte çok e, uygun şartlarda e, kredi imkanı sunmak gibi haklar tanımıştır. E, bu haklara baktığımızda e, halkın doğrudan yararına faydasına olan gelişmeler olduğu için halkçılık ilkesiyle alakalı olmuştur Teşviki Sanayi Kanunu arkadaşlar. Yine e, bu kanunla birlikte e, maalesef e, sadece birkaç tane fabrika, işte Uşak Alpullu'da şeker fabrikası açılmıştır. Yani çok fazla amacına ulaşamıyor çünkü ekonomik olarak e, çok yıpranmış durumda e, insanlar savaştan yeni çıktığımız için. Bir de üstüne e, Amerikan merkezli bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki Büyük Buhran adını verdiğimiz e, ekonomik kriz patlayıp bu tüm dünyayı bir anda esir alıp e, ülkeler iflasın eşiğine gelince devlet e, bir kanun çıkartmaya karar veriyor. Bu kanunun da bin dokuz yüz otuz dört yılında e, çıkartılan birinci beş yıllık e, sanayi planı olarak karşımıza çıkmıştır. Bu birinci beş yıllık sanayi planı e, doğrudan devletin yapmış olduğu bir plan olduğu için, doğrudan yatırımları devletin yapmasından bahsettiği için e, devletçilik ilkesiyle alakalı olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. İşte bu kanunla birlikte e, Maden Tetkik Araştırma Merkezi, e, Eti Bankası, işte e, bir takım e, fabrikalar, şeker fabrikaları bu dönemde kurulacak. Bunların hepsi doğrudan devletçilik ilkesiyle alakalıdır. Arkasından ikinci beş yıllık kalkınma planı çıkartılmıştır. Ancak bu ikinci beş yıllık kalkınma planı İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasından dolayı e, uygulanamamıştır. Çok fazla e, etkili olamamıştır bu süreç içerisinde. Birinci beş yıllık kalkınma planı da, ikinci beş yıllık kalkınma planı da doğrudan devletçilik ilkesiyle alakalıdır. E, karşımıza çıkacak sorularda dikkatli olalım.
Tarım alanında yapılan yenilikler, aşar vergisi kaldırılmıştır. Çiftçinin üzerindeki çok ağır bir yüktü, bir vergi yüküydü. Çiftçinin yararına, halkın yararına bir gelişme olduğu için doğrudan halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Reji idaresi, yani tütün işletmeleri yabancıların kontrolündeydi. Yabancıdan alıp Türk tütüncüye, Türk çiftçiye devrettiği için milliyetçilik ilkesine girer. İşte Tohum Islah Komisyonu kuruluyor. Ee, Ziraat Bankası yeniden e, düzenleniyor. E, bir takım kredi verir hale geliyor bu dönemde. Köylüye ucuz kredi imkanı, makine, tohum, e, bir takım e, imkanlar sağlıyor. Bunlar da halkçılık ilkesiyle alakalı gelişmeler oluyor tarım alanında. E, işte Yüksek Ziraat Enstitüsü yine bu dönemde kurulmuştur. Traktör kullanımı teşvik edilmiştir. Tarımsal alanda e, hastalıklarla mücadeleler yapılmıştır. Toprak reformu yapılmaya çalışılmıştır ama istenilen sonuç tam olarak alınamamıştır e, bu süreçte. Ticaret alanında e, ilk defa e, özel bir banka kurulacak. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört yılında İş Bankası. İş Bankası'nı bir ilke ile ilgili sormaz bize arkadaşlar. İş Bankası bilgi olarak karşınıza çıkar. Nasıl? E, Türkiye'nin ilk özel bankası olduğunu bilmeniz yeterlidir e, bu bankayla ilgili. Arkasından bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkartılan Kabotaj Kanunu var. Kabotaj Kanunu'yla Türk karasularında ticaret yapma hakkı yabancı gemicilerden, tüccarlardan alınıp Türk denizciye devredildiği için doğrudan milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Farkındaysanız yabancıya karşı bir millileştirme, yabancıya karşı bir bağımsızlık hamlesi varsa milliyetçilik ilkesine vurgu yapıyoruz. Dikkat edin. Aynısı burada. Adana-Mersin Demiryolu hattı Fransızlardan satın alınarak millileştirilmiş. Doğrudan milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Merkez Bankası kurulmuş. Devlet banka kuruyor. O zaman hangi ilke? Devletçilik ilkesi diyeceğiz. Ee, Türk parasını koruma kanunu çıkartılmış. O zaman milliyetçilik ilkesiyle alakalı bir gelişme olacak. Devlet Deniz Bankası'nı kurmuş. Ee, devletçilik ilkesine girer. Eğer Deniz Bankası'ndan e, deniz işletmelerine e, ucuz kredi sağlamasından bahsediyorsa halkçılık ilkesine girecek. Dikkat edin e, bu farklara. Yani biraz da sorunun e, sizden ne istediğini e, bilin. Eğer banka, devletin banka açmasından bahsediyorsa devletçilik, devletin kurduğu bankadan ucuz kredi vermesinden bahsediyorsa halkçılık ilkesi olmuş olacak. E, ticaret alanındaki gelişmeler de bu şekilde gerçekleşmiş olacak. E, konumuz, ünitemiz burada bitmiş oldu. Bu e, on ikinci sınıfların e, T Y T sınavındaki sorumlu olduğu son ünitesiydi arkadaşlar. Diğer konularda görüşmek üzere. E, şimdilik hoşça kalın.